Merhabalar, ben Profesör Doktor Buğra Özen. Bugün ağız sağlığı ve çocuklarda meydana gelen bazı hatalı alışkanlıklar üzerine konuşacağız. Bu noktada öncelikle ağız solunumu ve yutkunma problemlerinden bahsedeceğiz. Dil gerçekten çok kuvvetli bir organ olarak karşımıza geliyor ve her yutkunmada yaklaşık olarak çenelere 500 gramlık bir kuvvet uyguluyor. Ve akabinde eğer dil normal pozisyonunda olmadığı zaman neler yapıyor? Birazcık bunlara bakalım. Yanlış yere vuruyor. Gün içerisinde bir çocuğun neredeyse binlerle ifade edilen bir noktada yutkunluğunu düşünürsek yaklaşık olarak bir tonluk bir kuvvet her gün için farklı bir yere çarpıyor. Ve bunun sonucunda üst çenede daralmaya sebep veriyor. Yani normalde kafatasını hiçbir koşul altında böyle bir balyozla bile ezemezsiniz ama dil çarpa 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 üst çeneyi daraltmaya başlıyor. Üst çeneyi daralttığı zaman direkt olarak alt çene daralmaya başlıyor. Ve bu noktada dil yanlış yerde olduğu zaman dudak kasları farklı çalışıyor ve nereden anlayabilirsiniz mesela çocuklarınızda şu noktada derin bir çizgi ya da sürekli bir hiperaktivite görüyoruz. Nervus mentalis aktivitesi dediğimiz. Ve buna bağlı olarak çocuk ne yapıyor? Daha fazla hareketleniyor. Hareketlenen çocuklarda bir şey yapmak zorunda. Solunumunu arttırmak zorunda ve ağız solunumuna geçiyor. Ağız solunumuna geçtiği zaman hava bu sefer burundan filtrelenmeyip direkt olarak bademciklere çarpıyor. Şimdi bademciklere çarptığı zaman bademcikleri arka bölgelerde ne yapıyor? Büyütüyor. Ve bu sefer çocuk daha fazla aktivasyona doğru gidiyor. Ama çaresizce hareketlenmeye başladığı noktada burada bir şekilde bunu tolere edemiyor ve akabinde de oksijen seviyelerini dengelemek adına vücutta kortizol seviyeleri yükseliyor. Bazen bu çocuklar bize hiperaktivite tanısıyla geliyorlar. İşte etken ne diyoruz? Bir bakıyoruz ki mesela dilin yanlış konumlanması, dilde meydana gelen bazı bağlar, dil bağları. İşte burada ne yapmamız gerekiyor? Bir kere yutkunmayı düzeltip çocuğun solunumunu ağız solunumundan burun solunumuna doğru yönlendirmek geliyor. Biz şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki öncelikle ağız solunumundan burun solunumuna geçmek için çocuğa hem bazı hareketler veriyoruz ve bazı apareyleri de kullanmak zorunda kalıyoruz. Bunlar alışkanlık kırıcı apareyler olarak geçiyor. Ne yapıyor bu apareyler? Bir kere buradaki özellikle ağız çevresindeki dildeki, dudaktaki kas aktivitelerini dengeliyor. Ve buna bağlı olarak şimdi ne dedik konuşmamızın başında? Dil çok kuvvetli bir organ. Ve bu organ çarptığı zaman yanlış yerlere, yanlış öncelikle iskeletsel, sonra da yüzde baktığınız zaman asimetrilere sebep verebiliyor ve bunları da düzeltmek için başta hatalı alışkanlıkları kırmamız gerekiyor. Hatalı alışkanlıkları kırdığımız zaman bu apareylerle avantajımız şu oluyor. Bunlar esasında kademe kademe verilen apareyler. Öncelikle hatalı alışkanlığı Düzeltme adına verdiğimiz bir aparey. Genellikle de bunu hastalarımız 4 ile 6 aylık periyotta kullanıyor. İkinci aşamasında burada meydana gelen iskeletsel ya da dişsel defektleri bir miktar düzeltme ve sonrasında da pekiştirme tedavileri oluyor. Ve bu süreçlerde 4 aylık 6 aylık süreçlerle hastalarımız bazen 1, bazen 2, bazen 3 apareyi de kullanarak da burada sağlıklarına kavuşuyorlar. Ve esas olarak sağlıklarına kavuştukları zaman neleri elde ediyorlar? Çoğu çocukta dikkatleri daha fazla toplanıyor. Okul başarıları artıyor. Hatta çoğu veli bize diyor ki akşam yatağımıza çok geliyordu. Artık bunlar kesildi. Hatta bazı çocuklarda yatak ıslatma noktalarında ortadan kalktığını görebiliyoruz. Yani bu tamamen hayatın bir şekilde çocuğa konforlu hale getirme noktasında özellikle hatalı alışkanlıkların düzeltilmesiyle birlikte biz bunları sağlıyoruz. Yani olay sadece dişsel değil. Dişi her koşulda düzeltiriz. Veyahut da biz bunu daha çok tabii çeşitli yıllarda veriyoruz ama karışık dişlenme döneminde verdiğimiz zaman çocuğun daha sonraki yıllarda ortodonti tedavi ihtiyacı azalıyor. Veyahut da tedavi süreci tamamen belli bir miktarda azalarak süreç çok düşüyor. Ve siz ne yapıyorsunuz? Nüksleri de engellemiş oluyorsunuz. Çünkü hastamızda eğer hatalı alışkanlığı ortadan kaldırmadan bir ortodontik tedaviye gittiğiniz zaman sonraki zamanlarda yine ciddi nükslerle karşılaşabiliyorsunuz. Özetle biz neler yapıyoruz? 1. Çocuk geldiği zaman çocuğu öncelikle hatalı mı yutkunuyor veyahut da ağız sağlığı açısından hatalı bir alışkanlığı var mı? Burun solunumu mu yapıyor? Bunu tespit ediyoruz ve çocuk daha gelirken bunu tespit ediyoruz. Ne yapıyor bu çocuklarda? Dudak aktiviteleri maksimumda oluyor, ağız açıklığı oluyor ve postürlerinde bir miktar eğimler oluyor. İşte bunları zaten tespit ettikten sonra dile bakıyoruz. Dilde yutkunmayla alakalı bir problem var mı? Dil bağları var mı? Buna bağlı olarak da hastaya esasında biz bütüncül bir tedavi sunuyoruz. Ne yapıyoruz? Postürünü düzeltiyoruz. Hatalı alışkanlıklarını hem egzersizlerle hem apareylerle düzeltiyoruz ve gerçekten çocuğa oksijenlenmesini sağlıyoruz. Bu sebepten dolayı bence hatalı alışkanlıklar maalesef son dönemde işte iPad'ler, telefonların çok kullanılması ve çocukların şu vaziyette kalmasına bağlı olarak, postür bozukluklarına bağlı olarak maksimuma gelmiş durumda. Ve sizin bir veli olarak çocuğunuza verebileceğiniz en büyük hediyelerin başında onun sağlığı ve doğru oksijeni alarak hem okul başarısını arttırıyorsunuz, hem dikkatini burada toparlıyorsunuz, hem de bizim açımızdan da sağlıklı bir ağız diş sağlığını da çocuğunuza sunmuş oluyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.